Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki çeşit kurabiye tarifim var. Bir kısmı baharatlı, bir kısmı cevizli olarak hazırlayacağım. Sizleri hiç bekletmeden yapım aşamasına geçiyorum. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Karıştırma kabımın içerisine yarım paket tereyağı koyuyorum. Eritilmiş. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 2 adet yumurta. Yumurtalarımın bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyorum. Şöyle sarısını ayrı bir kaba ayırıyorum. Diğer yumurtamın tamamını koyuyorum. Şöyle çırpma telimle hafif karıştırıyorum. Daha sonrasında bir çay bardağı yoğurt ilave ediyorum. Yoğurdumu da hafif karıştırdıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Sıvı malzemelerimi koyduktan sonra içerisine alabildiğince un ilave ediyorum. Unumu öncesinde elemiştim ben. Sizler de eleyerek kullanabilirsiniz. Unu ekledikten sonra içerisine kabartma tozu ve vanilya ilave ediyorum. Malzemelerin birbirleriyle özleşene kadar çırpma telimle karıştırıyorum. Biraz daha un ekleyerek hamurumun kıvamını ayarlıyorum. Hamurumuzu kulak memesi yumuşaklığı kıvamına gelene kadar yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurum yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Şöyle unumdan bir miktar daha ilave ediyorum. Çok sevdiğimiz bir kurabiye çeşidi. Misafirlerinize hemen kolaylıkla hazırlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hamurum kıvam aldı. Şöyle son kez toparlıyorum hamurumu. Hamurumu iki eşit bezeye ayırdım. İlk hamuruma bir tatlı kaşığı susam, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı çörek otu ilave ediyorum. Ve hamurumla baharatlarım özleşene kadar yoğuruyorum. Diğer bezemi cevizli yapacağım. O yüzden onu kullanmadım. Hamurumu güzelce yoğurdum. Baharatlarıyla beraber özleşti. Şimdi diğer hamurumu hazırlayacağım. Kalan hamurumu da cevizli yapıyorum. Yarım çay bardağı kadar ceviz kullandım. Şöyle hamurumun üzerine koyup güzelce birbirleriyle özleşene kadar yoğuruyorum. Kurabiye için hamurlarım hazır. Şöyle bir toparladım. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Baharatlı olan hamurumu şöyle tezgahıma koydum. Daha sonrasında oklava yardımıyla açıyorum. Hamurumu ne ince ne kalın olacak bir şekilde açtım. Şimdi şöyle şekilli bir aparatlarım var. Kurabiye aparatı. Onlarla şekil veriyorum kurabiyemize. Dilerseniz elinizle de şekil verebilirsiniz. Aparatlar sayesinde kolaylıkla kurabiyelerimi hazırladım. Şöyle önceden yağlamış olduğum tepsime hazırlamış olduğum kurabiyelerimi yerleştiriyorum. Kenarlarından çıkan kısmı da yuvarladım. Tekrar açtım ve şekiller vereceğim.
Kalan hamurumu da şekillendirip tepsimizin içerisine yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, kalan hamurumu da şekillendirdim. Şöyle borcamıma diziyorum. Kurabiyelerim hazır. Üzerlerine önceden ayırmış olduğum yumurtamın sarısını sürüyorum. Yumurta sarımı kurabiyelerimin üzerine eşit bir şekilde sürüyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Baharatlı olan kurabiyelerimiz pişerken cevizli olan kurabiyelerimizi hazırlıyoruz. Cevizli olan kurabiyelerimizde aparat kullanmadım. Şöyle elimizle şekil veriyoruz. Dilerseniz sizler kurabiye aparatıyla da şekil verebilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Kurabiyelerimin hepsini aynı şekilde verip geliyorum. Bizler çok severek tüketiyoruz. Kıyır kıyır oluyor. Çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Mutlaka sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi hazırladım. Kalan yumurta sarımdan kurabiyelerimin üzerine eşit miktarda sürüyorum.
Evet arkadaşlar, cevizli kurabiyelerim de hazır. Önceden ısıtmış olduğunuz 180 derecelik fırında pişirebilirsiniz. Ben baharatlı kurabiyelerimi fırından çıkardıktan sonra koyacağım cevizli kurabiyelerimi. Evet arkadaşlar, baharatlı kurabiyelerim hazır. Şöyle görüyorsunuz, çok lezzetli. Kıyır kıyır bir kurabiye tarifi. Mutlaka sizler de deneyin. Şekilleriyle çocuklarınıza kolaylıkla tattırabileceğiniz, yedirebileceğiniz bir lezzet. Kurabiyelerimin tamamı pişti. Şöyle görüyorsunuz, bunlar da cevizli olanlar. Bugün sizlere iki farklı çeşit kurabiye tarifi verdim. Umarım beğenirsiniz. Bana destek olmak için videolu paylaşımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.